Kanal 60 Haber Merkezi'nden mutlu akşamlar efendim. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. CHP Tokat İl Başkanı Duran Kum gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. Kum, iktidar partisine sert yüklendi.
Cumhuriyet Halk Partisi olarak Sayın Genel Başkanımızın emir ve direktifleriyle Türkiye'de 17 ve 25 Aralık'ın Hırsızlar Haftası olarak ilan edilmesini Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezimizden bir yazıyla bütün örgütlerimize tebelli edilmiştir. Değerli hemşehrilerim, düşünebiliyor musunuz ki sizlerin oy verdiği ve ülkenin yönetilmesi noktasındaki insanların ve tüy bitmedik yetimin haklarını savunacağım diyen iktidarın kimlerle ilişki kurduğunu, nasıl hırsızlık yaptıklarını, zarrafla ortak yaptıkları altın alışverişlerinin ve altın ticaretinin nasıl olduğunu Türkiye'deki yaşayan bütün yurttaşlarımıza duyurmak istiyoruz, seslenmek istiyoruz. Kısacası bütün Tokat'taki hemşerilerimin ellerini vicdana koyarak yaklaşmakta olan genel seçimlerde bu ülkede hırsızlık yapan bu insanların Yüce Divan'da yargılanmasının yolunu açmasını özellikle önemli rica ediyorum. Çok kıymetli hemşerilerim, sizlerin değerli oylarıyla iktidara gelen bu parti, adı Adalet ve Kalkınma Partisi'nin adaleti olmadığını, adaletten uzak olduğunu ve hukukun da hiç üstünlüğüne inanmadığını hepimiz görüyoruz. Yani bu yaşadığımız son bir aylık dönem içerisinde Türkiye'de bu yolsuzlukların üstünü kapatmak için ellerinden gelen bütün argümanları Türkiye'de sahneye koyarak ve halkı uyutma ve kandırma operasyonuyla devam etmektedirler. Sizler de biliyorsunuz ki çok kısa bir gün içerisinde, geçtiğimiz hafta içerisinde makul şüpheli adı altında bir yasa çıkartarak Türkiye'de adeta bir kaos yaratmak ve bu kaosla birlikte Türkiye'nin tekrar 2015 yılındaki iktidarını şekillendirme noktasında yaptıkları bu operasyonlarla birlikte Türkiye'ye tekrar 17 ve 25 Aralık'ın üzerine örtmek için bir gayret ve çaba içerisindeler. Biz Cumhuriyet Halk Partisi İl Örgütü olarak bütün Türkiye'de yapacağımız çalışmalarla birlikte bu elimizdeki olan CD'lerle bu tapelerin kimlerle ilişki olduğunu, bu paraları nasıl tüy bitmedik yetimin hakkını nasıl bankalardan aktardıklarını bütün hemşerilerimize anlatmak istiyoruz. Ve bunlara göstermek istiyoruz. Değerli hemşerilerim, ayrıca sizlerin yine biraz önce söylediğim gibi bu hırsızlık yapan insanların yüce adaletin önünde hesap vermesi noktasındaki katkılarınız 2015 yılında yapılacak olan genel seçimlerdedir. Bu genel seçimlerde Türkiye'yi diktatörce yönetmek isteyen bu iktidara dur demenin yolu ve yöntemi 2015 genel seçimleridir. Ben bu duygularla Türkiye'nin 2015 yılında yaşanacak olan genel seçimlerde 17 ve 25 Aralık'ta hırsızlık yapan bu bakan adı altında olan zatların çıkıp bu halka hesap vermesini, Yüce Divan'da yargılanmasını sizlerin değerli oylarıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında sizlerden bunu önemle, hasretle rica ettiğimi ifade etmek istiyorum. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak hırsızların sürekli karşısında durduk. Hala durmaya devam edeceğiz. Sizlerin hakkını savunmak, Cumhuriyeti kuran bir partinin Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun ve onun örgütünün elbette asli görevidir. Biz sizlerin yanında yer aldığımızı tekrar ifade etmek istiyoruz. Değerli hemşehrilerim, bununla birlikte ekranları başlarında bizi izleyenler, kendi oylarını Adalet ve Kalkınma Partisi'ne kullanan değerli hemşehrilerime şunu söylemek istiyorum. Sizler bu insanlara oy verirken bu insanlara hırsızlık yapsın diye oy vermediniz. Sizler bu insanlara bu ülkede eşit yurttaşlık, birlik ve beraberlik içerisinde bu ülkenin yönetilmesini, yolsuzlukların ortadan kaldırılmasını ve yoksulluğun giderilmesi için oy verdiniz. Ama bunlar sizin bu oylarınızın kıymetini bilmediler. Kendi saltanatlarıyla kendilerine büyük devasa saraylar yaptılar ve bu saraylarda haremlik saramlik kurmak için kendilerine tekrar hazırlık ve bir yöntem içerisinde çalışmaya devam ediyorlar. Ben inanıyorum ki sizler bu yapılan hukuksuzluğa, bu yapılan hırsızlığa dur diyecek sizlersiniz. Bu duygularla ben bütün hemşerilerimin tekrar emirlerinde olduğumuzu, doğruları kendilerine aktarmakla yetkili olduğumuzu ifade etmek istiyorum. 17 ve 25 Aralık Türkiye'de Hırsızlar Haftası olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun da deyimiyle Türkiye'de iktidar ayrıca bir sivil darbe yapmıştır. Bu darbenin Önünde duran, karşısında duran olan iktidarın biz karşısındayız. Bu darbe yapan iktidarın karşısında Yüce Divan'da hesap vermesi noktasında hazır olduğumuzu da ifade etmek istiyoruz. Ben tekrar hemşerilerime saygılarımı, hürmetlerimi arz ediyorum. Onların değerli oylarına talip olduğumuzu ve önümüzdeki genel seçimlerde de inşallah bu ülkedeki hırsızlık yapan insanların Yüce Adalet önünde hesap vermesi gerektiğine inanıyor, saygılarımı.
Değerli izleyenler, Saadet Partisi Tokat Merkez İlçe Başkanı Selim Işık, 21 Aralık Pazar günü yapılacak olan Saadet Partisi Merkez İlçe 5. olan kongresi hakkında açıklama yaptı. Işık, vatandaşları 2015 seçimlerinde Saadet Partisi'ne oy vermeye davet etti.
Kıymetli basın mensupları, bu hafta sonu yapacağımız kongremizle alakalı basın toplantımıza hoş geldiniz. Konuşmalarımıza başlamadan önce sizlerin aracılığıyla tüm Tokatlı hemşerilerimizi selamların en güzel olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm. Değerli basın mensupları, aziz Tokatlılar. Bugün 17 Aralık 2014 Çarşamba. Tarihi bir gün yaşıyoruz. Özelde Tokat'ımız, genelde ülkemiz ve tüm insanlığa adil bir nizam getirecek olan Saadet Partimizin 5. olağan kongremizi bu hafta sonu Kültür Sarayı'nda gerçekleştireceğiz inşallah. Yönetim kurulunu oluşturduktan sonra 42 mahalle, 106 köy, 4 beldede, 405 sandıkta bir sandık müşahidi ve 4 yardımcısıyla birlikte tüm seçim bölgelerimizde kapı kapı dolaşarak milli görüşü tekrar hatırlatacağız. Tekrar hatırlatacağız diyorum. Zira birileri milletimizi yandaş medya marifetiyle, manipülasyonlarla, algı oyunlarıyla kandırmakta, kutuplaştırmakta ve hatta bölmektedir. Malumunuz olduğu üzere milletimiz milli görüşün tek temsilcisi olan Saadet Partisi'ni yakinen tanımakta, geçmişte hem yerelde hem de genelde yapmış olduğu hayırlı hizmetleri unutmadan, unutamayarak yad etmektedir. Milli görüş hükümetleri ne zaman iktidarın ortağı olduysa, bir ucundan tuttuysa hemen akabinde ağır sanayi hamleleri başlatmıştır. Yaklaşık 400 tane ağır sanayi hamlesinin fabrika yapan fabrikaların temeli atılmış, bunların birçoğu da faaliyete geçmiştir. Bunlardan bir tanesi de 1978 yılında rahmetli Necmettin Erbakan hocamızın da katılımıyla bugünkü Gaziosmanpaşa Üniversitemizin lojmanlarının bulunduğu alanda Takım Tezgahları Sanayi adıyla bilinen Taksan Fabrikası olarak temeli atılmıştır. Ama maalesef ki ardından gelen yöneticiler bunu Tokat'ımıza kazandırmak bir yana dursun, Kayseri'ye taşınmasına seyirci kalmışlardır.
Şu anki yöneticilerimiz de biz de milli görüşçüyüz diyerek milli görüşün politikalarıyla taban tabana zıt bir politika uygulamışlar ve var olan fabrikalarımızı da sigara fabrikasını, Konektaş'ı, Sena'yı ve bunun gibi birçok fabrikayı kapatmışlardır. Ve bu da Tokat'ımızı göç veren iller sıralamasında ilk sıralara maalesef yerleştirmiştir. Kardeşlerim, biz diyoruz ki hakiki süt başkadır, kireç suyu başkadır. Milletimize 12 yıldır kireç suyunu süt diye gösterdiler. Ama milletimiz artık bunun süt olmadığını anladı. Tadına baktı, ağzı yandı ve bunun süt olmadığının farkına varıp bunların da milli görüşü olmadığının farkına geç de olsa vardı. Ve ben buradan milletimize tekrar sesleniyorum. Önümüzde yapacağımız 2015 seçimleri tarihi bir fırsattır. Bu fırsatı milletimizin en iyi şekilde değerlendireceğine inancım tamdır. Yaşanabilir bir Türkiye için, yeniden büyük bir Türkiye için ve yeni bir dünyanın kurulabilmesi için Saadet Partisi'nin iktidar olması gerekmektedir kardeşlerim. Ben bu vesileyle hafta sonu yapacağımız programın duyurulması için buralara kadar iştirak ettiğiniz için siz değerli basın mensuplarımıza teşekkür ediyorum. Hemşehrilerimizi de hafta sonu yapacağımız programımıza tekrardan davet ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Sevgili izleyenler, Mevlana'nın 741. Vuslat Yıl Dönümü etkinlikleri kapsamında Hüseyin Akbaş Spor Salonu'nda Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü ile Tokat Gençlik Merkezi tarafından Mevlana'yı anlama ve anma programı düzenlendi.
Hazreti Mevlana'yı anma törenleri kapsamında hazırlanan Hazreti Mevlana'yı anma ve anlama gününe hoş geldiniz.
Tokat İl Müdürlüğü koordinesinde Mevlana'nın 741. Vuslat Yıl Dönümü etkinlikleri kapsamında Hazreti Mevlana'yı anlama ve anma programı düzenlendi. Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü, Tokat Gençlik Merkezi organizasyonunda gerçekleştirilen programa Vali Cevdet Can, Belediye Başkan Vekili Abdullah Karataş, Cumhuriyet Başsavcısı Hasan Kaya, İl Müftüsü Ahmet Erdem, Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürü Cemil Çağlar, İl Milli Eğitim Müdürü Levent Yazıcı, daire amirleri, sivil toplum kuruluşu temsilcileri, personeller, antrenörler, gençlik liderleri, gönüllü gençler ve vatandaşlar yoğun bir katılım sağladı.
Ekibiyle birlikte.
Tokat Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürü Cemil Çağlar, Mevlana'yı anlama ve anma programı açılış konuşmasında şunları söyledi.
Anadolu insanı kimliğini oluşturan bin yıllık tarihiyle birlikte yaşar. Anadolu insanı Bin yıl yaşamış gibi bilgi, birikim, bilgelikle yüklüdür. Bütün insanları sevgiye, saygıya, kardeşliğe ve kurtuluşa çağıran Mevlana yazdığı mesnevisiyle dünyanın bilgelik kaynağıdır. Dünyada bilgelik kaybolsa Asya'dan Avrupa'ya mesnevi okuyarak giden Anadolu insanı bilgeliği yeniden bulur. Değerli konuklar, kandan elbiseler giyilen, gözyaşlarının yağmur olduğu dünyada bütün ülkelerin canhıraş bir şekilde aradığı barış Mesnevi'dedir. Hele günümüz dünyasında Hazreti Mevlana'nın felsefesine daha çok ihtiyacımız vardır. Hazreti Mevlana bilenlerin barış dünyasına çağırır. Mevlana'nın bütün insanlığa kapılarını açtığı dünya savaşmasını değil, barışmasını bilenlerin dünyasıdır. Savaş dünyası bir insanı bir savaş alanından alıp başka bir savaş alanına taşır. Barış dünyası ise bir insanı bir gönül kazanmanın bir savaş kazanmaktan daha önemli olduğunu anlatır. Hazreti Mevlana cephelerdeki savaşlardan daha çok gönüllerdeki savaşları kazanmanın inceliklerini anlatır. Bir insanın gönlünü kazanmak, bütün insanlığın gönlünü kazanmaktır. Ölümü bir düğün gecesi olarak karşılayan Mevlana kendisini gönüllerde yaşayacağını haber verir. Gönüllerde yaşayanlar ölmezler. Her gün, her yerde anılan Mevlana'nın ölümsüzlüğünün zirvesine ulaşanlardandır.
Cemil Çağlar'ın konuşmasının ardından Sivas Tasavvuf ve Sema Derneği ekibinin birbirinden güzel ve insanın içini huzurla dolduran ezgileriyle devam eden Mevlana'yı Anlama ve Anma programı Profesör Doktor Mustafa Kaya'nın Mevlana'yı Anlamak konulu yapmış olduğu söyleşiyle devam etti.
Değerli dinleyiciler, elbette ki yaşadığımız hayatta hayatı güzelleştirmek, kolaylaştırmak için çalışacağız. Fakat hiçbir zaman servet bize hükmetmeyecek. Para, makam, mevki bize hükmetmeyecek. Biz ona hükmedeceğiz. Onun tutsağı olmayacağız. O bizim tutsağımız olacak, o bizim emrimizde olacak. Fakat günümüzde maalesef Dini hayatı zayıf olanlar, dinin uzağında bir hayat yaşayan insanlar adeta maddeyi mabut telakki ediyor. Bütün felaketler buradan çıkıyor. Yani kafasında bir plan var. Şu kadar bir zengin olacağım, şu kadar milyarlarım olacak bir planı var. O zaman bu planı gerçekleştirmek için bir takım yollara başvuruyor. Makyavelist bir düşünceyle hedefe varmak için her şey mübah. Ne haram tanıyor, ne helal tanıyor, ne kul hakkı tanıyor, ne gözyaşı tanıyor, ezip geçiyor silindir gibi. Devleti dolandırıyor, fakir fukarayı dolandırıyor. Yani niçin? Halbuki onun servetini yedi nesli yese tüketemez. Ama enteresandır. Belli bir limitin üzerine çıkınca para size hükmediyor. Siz paraya hükmedemiyorsunuz. İşte Mevlana Hazretleri bu tehlikeli noktaya dikkat çekiyor. Ve diyor ki, gel oğul, güzel oğul, mala mülke aldanma. Altın gümüş tuzaktır, tuzağa yakalanma. Özgürlüğe karşılık servet verseler kanma. Özgürlük, hürriyetin, özgürlüğün parayla satılmaz bu. İnsanın en büyük değeri. Daha ne vakte kadar malla avunacaksın? İnsanlığınla avun, gönül zenginliğiyle avun, topluma olan hizmetlerinle avun, insanlığa olan hizmetlerinle teselli bul. Ne diye malınla övünüyorsun? Gel kurtul sen bu bağdan, tam özgür olacaksın.
Profesör Doktor Mustafa Kaya'ya konuşmasının ardından Vali Cevdet Can tarafından içerisinde Tokat'a özgü ürünlerin yer aldığı Tokat sandığı hediye edildi. Mevlana'yı Anlama ve Anma Gecesi programı son olarak Sivas Semazen Derneği tarafından gerçekleştirilen Semazen gösterisiyle son buldu. İzleyenleri yapmış oldukları gösteriyle büyüleyen semazenler salonu dolduran seyircilerden büyük alkış aldı.
Evet, kaldırım işgallerini önleme uygulamasının ardından şimdi de Tokat Belediye ekipleri kaldırımlarda onarım ve yenileme yaparak yaya trafiğini rahatlatmaya çalışıyor. Belediye Başkanı Eyüp Eroğlu'nun talimatları doğrultusunda kentte yaya trafiğinin daha işlevsel hale dönüştürülmesi için faaliyetler artırıldı. Özellikle kaldırım işgallerine yönelik daha sıkı tedbirlerin alınmasının ardından şimdi de Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler kentin birçok bölgesinde kaldırımlarda bakım ve yenileme çalışmalarını sürdürüyor. Altyapı ve asfalt çalışmaları tamamlanan Behzat Bulvarı'nda yolun iki tarafında kaldırımlar yapılırken Ali Paşa Mahallesi, Erenler Mezarlık Yolu, Topçam Mahallesi, Yeşilırmak Mahallesi, Sulu Sokak, Çarşamba Pazarı, Ardala Sokak ve Kümbet civarında kaldırım ve parke taş çalışmaları aralıksız olarak devam ediyor. Ekipler ayrıca üst geçit ayaklarını da granit taşlarla kaplayarak çirkin görüntüyü ortadan kaldırıyor. Değerli izleyenler, Tokat'ın Niksar ilçesinde bir süre önce geçirdiği rahatsızlık sonucu yaklaşık 1,5 ay boyunca görevinden ayrı kalan Belediye Başkanı Özdilek Özcan bugün yeniden görevine başladı. Niksar Belediye Başkanı Özdilek Özcan bir süre önce geçirdiği rahatsızlık sonrası istirahat sürecine girmiş ve yaklaşık 1,5 ay boyunca görevinden uzak kalmıştı. Hastanede ve evinde sürdürülen tedaviyle sağlığına kavuşan Başkan Özcan bugün yeniden görevine başladı. Belediye Hizmet Binası'nda AK Parti Niksar İlçe Başkanı Sadullah Karataş, AK Parti İlçe Yönetim Kurulu üyeleri, belediye meclis ve encümen üyeleri, belediye personeli ve vatandaşlar tarafından karşılanan Başkan Özcan için kurban kesilerek kendisi ve Niksar için hayır duaları edildi. Belediye Başkanı Özdilek Özcan yapılan karşılamanın kendisini çok mutlu ettiğini belirterek kendisini karşılamaya katılan herkese teşekkür etti. Başkan Özcan'ın istirahati boyunca görevi vekaleten yürüten Başkan Vekili Fatih Dönmezoğlu kendisine başarılar dileyerek görevi teslim etti. 75. Yüzyıl Zübeyde Hanım Anaokulu öğrencileri ve öğretmenleri İl Kültür ve Turizm Müdürü Abdurrahman Akyüz'ü ziyaret etti. Ekibimiz de oradaydı. Anaokulu öğretmenlerinden ziyaret hakkında bilgiler aldı.
Canım maşallah. Oo, daha da.
75. Yüzyıl Anaokulu öğrencileri Küçük Fotoğrafçının Gözünden isimli projenin ilk adımı olarak makam ziyaretlerine başladı.
Neden?
Minikler ilk ziyaretlerini İl Kültür ve Turizm Müdürü Abdurrahman Akyüz'e gerçekleştirdi. Akyüz, anaokulu öğrencileriyle yakından ilgilendi.
Akyüz ayrıca anaokulu öğrencilerine kültür ve turizm hakkında da bilgiler verdi.
Dışına çıkabilirsiniz. Bunlar da turizmin bir parçası. Gelenler bizim misafirimiz oluyor, turistler oluyor. Siz de bizim turistlerimizsiniz. Tamam? Pilav.
Proje ve ziyaret hakkında 75. Yüzyıl Zübeyde Hanım Anaokulu öğretmenleri şunları söyledi.
75. Yüzyıl Zübeyde Hanım Anaokulu öğretmeniyim Sercan Yiğit. Bizim küçük fotoğrafçının gözünden isimli projemizde ilk adımı olan makam ziyaretlerini burada başlamış bulunuyoruz.
Ben de Montessori sınıfı 4A sınıfı olarak geldiğimiz ilk adımımızı, projemizin ilk adımı makam ziyaretlerimizi, makam ziyaretlerinde ne yapmamız gerektiği ve Tokat'ı çocuklarımıza tanıtmak amaçlı bir projemiz bu. Ayrıca çocukların fotoğraflaması ve bunu daha sonra okulda kayıt altına alarak bir sergi düzenlemeye amaçladık.
Evet, geçelim Adana'ya. Alacak verecek meselesinden bir kişinin öldüğü cinayetin ardından yaralanan şahsın kardeşi hastanenin acil servisini bastı polis. Bir el ateş eden şüpheliyi kovalamaca sonucu bir aracın altında yakaladı. Şüpheliyle polisler arasında da arbede yaşandı. Olay Merkez Yüreğir ilçesi Levent Mahallesi D400 karayolu üzerinde yaşandı. Dolmuşçu Ekrem Durbak, Murat Ocak, Mustafa Kurt, Ahmet Avcı ve Ayhan Akgümüş yolda yürüdükleri sırada kimliği belirsiz kişi veya kişiler tarafından otomobilden tabancayla ateş açtı. Saldırganların ateşine tabancayla karşılık veren 5 kişi daha sonra yakındaki bir otogaleriye sığındı. Otomobilden inen saldırganlar 5 arkadaşı yaralayıp kaçtı. Ambulanslarla hastaneye sevk edilen yaralılardan 27 yaşındaki Ahmet Avcı hayatını kaybetti. Bu arada Adana Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alınan 34 yaşındaki Murat Ocak'ın kardeşi ağabeyini yaralayanların da olaya karıştıkları otomobille Aşkım Tüfekçi Devlet Hastanesi'ne tedavi için geldiğini öğrendi. Bunun üzerine kendine ait otomobille hastanenin acil servisini basan genç, belindeki ruhsatsız tabancayla ateş açtı. Ancak bu sırada hastanede olan sivil polis ekipleri genci bir süre kovaladı. Bir aracın altına saklanan şüpheli polisler tarafından güçlükle gözaltına alındı.
Evet, bültenimize spordan gelişmelerle devam edelim değerli izleyenler. Merkez Hakem Kurulu Başkanı Zekeriya Alp, hakem hatalarının konuşulduğu haftalık toplantıda resmi olarak istifa ettiğini açıkladı. İşte Alp'in o açıklamaları.
MHK için şüpheli diyor. Biz şüphelileri geçmişte bıraktık arkadaşlar. Bu başkan da herhalde geçmişten örnekler alarak kafasında hala o zihniyetin varlığını hissediyor. Böyle bir şey olmadığını herkes biliyor. Biz şüpheli bir MHK öncelikli olarak değiliz. Biz son derece güvenilen insanların oluşturduğu bir MHK'yiz. Hayatım boyunca güven esasına dayalı bir yaşam biçimim oldu. Ama bunlara birilerinin haddini bildirmesi lazım. Herkes istediği gibi çıkıp bizlerle ilgili olarak, hakemlerle ilgili olarak istediği şekilde konuşamaz, konuşmamalı. Bizler bu görevi yapıyorsak eğer, herkesin birbirine saygılı olması lazım. Biz nasıl ki etrafımızdaki bu sporun içerisinde olan herkese, başta sizler ve bu işin içerisindeki diğer kişiler, onlara nasıl saygı gösteriyorsak, bu arkadaşlar da, bu tip konuşma yapanlar da lütfen bu camiaya saygılı olsunlar. Ben konuyu fazla uzatmayacağım. Bu haftayla ilgili fazla bir konuşacağımız bir şey yok. İki tane offside ile ilgili bir şey var, dirsek var. Bunları artık konuşmak istemiyorum. Bu benim son toplantımdır. Bugünden itibaren bu görevi bırakıyorum. Hepinize teşekkür ederim.
MHK'ye mi bırakıyorsunuz başkanım yoksa?
Evet, Merkez Hakem Kurulu başkanlık görevimi bırakıyorum.
Tokat Spor futbolcuları ve yönetimi Kartal Spor deplasmanda 1-1 berabere kaldığı maçın ardından düzenlenen moral yemeğinde bir araya geldi. Yemeğe STK başkanları da eşlik etti. Pendik Dernek Başkanı Fevzi Zeybek, Kartal Spor'la 1-1 berabere kalan Tokat Spor futbolcularına ve yöneticilerine, ayrıca İstanbul Anadolu yakasındaki STK başkanlarına da yemek programı düzenledi.
Merhaba, hoş geldin. Merhabalar. Hemen geçin, geçin, geçin. Üşümeyin, geçin.
Tokat Spor yönetimini ve futbolcularını Tokat Spor Başkan Yardımcısı Ender Demirtaş karşıladı.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Yemeğin ardından konuşan Pendik Tokatlılar Dernek Başkanı Fevzi Zeybek şunları söyledi.
Bugün buradayız. Bugün Tokat Spor için buradayız. Kartal'la maçımız vardı. Dostlarına bir maçımız oldu. Bir bir berabere oldu. Gönül isterdi yenmekti ama gönül böyle arzu etti. Ne yapalım? Yapılacak bir şey yok. Bizleri kırmayıp aramızda bulunan değerli dernek başkanlarımız ve siz değerli sporumuzun güzide futbolcuları ve değerli yönetici abilerimiz, bizleri de yalnız bırakmadığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bizler de sizlerle olmaktan mutluluk duyuyoruz, onur duyuyoruz. Allah yolunuzu açık etsin diyoruz. İnşallah ileriki günlerde Bank Asya, ondan sonra Süper Lig yolumuz devam edecek inşallah. Bizler Tokatlar olarak İstanbul'da sonuna kadar her konuda yardımcınızın ve her geldiğinizde de Pendik Tokatlar Derneği olarak sizlere ev sahipliği yapmaya çalıştık. Bundan sonra yapmaya çalışacağız. Bu konuda hiçbir şekilde endişe etmeyin lütfen. Ve yine İstanbul'daki Tokat Spor'un sorumlusu olan sevgili iş adamımız Ender Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. Takımın başında, takım yalnız değil, bizler buradayız.
Daha sonra konuşan Tokat Spor Başkan Yardımcısı Ender Demirtaş da şunları ifade etti.
Öncelikle bu organizasyona vesile olan Pendik Tokatlılar Dernek Başkanı Fevzi. Öncelikle bu organizasyona vesile olan Pendik Tokatlılar Dernek Başkanı Fevzi abiye kulübüm ve futbolcu kardeşlerim adına teşekkür ediyorum. Yine iş adamlarımızı basınımız kanalıyla da Tokatspor'a sahip çıkmaya davet ediyorum. Biz İstanbul'daki Tokatlılar olarak, Tokatlı iş adamları olarak, Tokatlı dernekler olarak Tokatspor'a sahip çıkıyoruz. Sizleri de bizimle birlikte yürümeye davet ediyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Futbolcu kardeşlerimi tebrik ediyorum. Onlar iyi oynadıkça bizim yüzümüz gülüyor. Hepsinden Allah razı olsun.
Konuşmaların ardından Tokat Spor Yönetimi, futbolcuları ve STK başkanları geceyi hatıra fotoğrafı çektirerek sonlandırdı. Kanal 60 Ana Haber'in bugün de sonuna geldik efendim. Gelişmelerle tekrar karşınızda olmak ümidiyle hoşçakalın.